Günaydın. Maratona gidiyoruz. Ve ikiz gibi olmuşuz. <laughs> Aynaya bakınca fark ettik.
Şimdi fark ettik şu an.
Olsun canım.
Ben mi anlatacağım?
Evet, niye beklediğimizi anlat hadi.
Şu an bekliyoruz çünkü Boğaziçi Köprüsü'nde kontenjan var. Bekliyoruz. Sonra işte kontenjan yenilendikçe, onlar gittikçe tek
Köprü çekmesin. Arkada kaldık çünkü o yüzden.
şu an bekleme keyfi.
Kalabalık, çok kalabalık.
Ve hava çok sıcak.
Evet ya, boşuna kalın giyinmişiz.
Yani benim içimde uzun kollu da var.
Tişört de olurmuş yani. Bunun da içi yünlü ya. Utanmasam mont giyecektim.
Ama Kasım'dayız yani. Ne yapabilir yani düşüneceğim.
Yani. Allah, gidiyoruz.
Aha gidiyoruz diyorsun.
Hadi başlıyor. Evet, başlıyor. İnsanlar çok sıkıldı çünkü bekle, bekletiyorlar.
Millet yuhluyor. Ama arkadaşlar.
Ama arkadaşlar evet.
Fikrim, fikrim çöpte.
<laughs> Esma Uçar konuşuyor.
Babam her hikayeme alkış, kalpli göz.
Çiçek Sepeti Ekstra, Moda Kürek, Hayat Boyu Öğrenme Müdürlüğü.
Hayır, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Niye tehlikeli olsun? Düşersin ya. Deli deli. Koy. Köprüye çok az kaldı. Şurada belki görünüyordur. Kalabalık fazlasıyla. <gasps> Düşüyordu. Çok kötü. Benim canım yandı. El salla teyze. Evet, el salla. Salla salla.
Şu an çok sallanıyoruz.
Şu an köprünün kenarına oturduk kahvaltı yapmak için.
Şöyle ben, benim şeyimden görebilirsin.
Ama böyle çok sallanıyoruz gerçekten.
Şu an vücudum mesela köprü de sallanıyor.
Evet, sağ sol beşik gibiyiz şu an.
Evet, vücudum böyle bayağı sarsılıyorum böyle.
Bilmiyorum, şu demirlerden belli olur mu ki?
Abi çok garip. Esma şunu bir de şey. Başta oturduk birazcık. Bir şeyler atıştırdık, sandviç falan. Köprünün kenarında kahvaltı adetmiş çünkü, öyle duyduk. O sırada sallanmak, e, sallantı daha net belli oldu. Böyle bayağı bir Ankaralı olarak şaşırttı beni, güzel bir deneyimdi yani.
Bekledik biz sizi o kadar.
Buradan Boğaz Köprüsü'nden geçiyor olmak da böyle bayağı heyecan verdi. Şimdi de çok güzel. Şöyle, şöyle gösteriyorum. Evet.
Merhaba.
Nasıl hissediyorsun Nurefşan?
Ee, hem güzel hissediyorum hem biraz e, terledim. Çok kalabalık ve sıcak. Bir de biraz köprü sallanıyor ama yürürken çok anlaşılmıyor.
Evet. Aynen, beklediğin zaman daha net hissediliyor. Bir de gerçekten sıcak. Keşke daha ince giyinseymişim.
Kesinlikle. Biz burada esinti olur diye düşünmüştük.
Aynen aynen. Esinti olur falan. İçi yünlü sivit giydim yani. Buranın hakkı tişört de oysa ki.
Hiç yok. Kesinlikle.
Böyle. Fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar? Fesubhanallah.
Bunlar kim burada? Hemen <laughs> katıldık.
Bilmem. Şu an köprü bitmek üzere. dört kilometre falan gelmişiz. Yani yolu yarılamışız ama ben bir tık yoruldum. Daha doğrusu güneşten sıcak oldu. Fox haberi gördük ama kaçırmışız. Çektik bitti dedi. Bizi çekmedi. Buradalar, gidiyorlar. Şimdi bir tane geçit fark ettik. Buradan kaçak geçince direkt Ortaköy'e çıkıyormuş. Normalde bizim burayı yürümemiz lazım. Bu da üç dört kilometre demek oluyor. Hadi gelin. O zaman macera.
Sınırda gibiyiz. Nurefşan.
Nurefşan koş. Çok kritik bakın. Wow. Mara- maraton koşusu birdenbire safariye döndü.
Bence
Trekking oldu arkadaşlar.
Bu kadar insan yanlış gitmiyordur herhalde.
Ama toprak biraz şey yumuşak, dikkat edin, kayıyor.
Tamam, aynen. Hadi Esma yürü, yürü bakalım.
Ev sakinleri sorunlu olabilir.
Yapacak bir şey yok.
Bak taş var, dikkat.
Dikkat. Ha, biz atlarız ya, tamam. Yük, şey bayağı atlamak yük, yüksek, yok yok. Yüksekten atlıyorlarmış ki bazıları cesaret edemiyor, geri dönüyor.
Kendine ben güveniyorum.
Ben de güveniyorum.
Ben çok güvenmiyorum ama denerim.
Biz sana yardım ederiz, gel.
Ora çok yüksek.
Alkışlıyorlar atlayanları.
O kadar mı yüksek?
Şey yapalım, ilk önce bedenimizi aşağı koyup sonra.
Aynen.
Teyze.
<laughs>
Olmaz mı?
Oy. Şuradan tek seferde geçtim.
Çantanı al.
Aşkım.
Çantanı ver. İyi misin?
İyiyim, bir şey yok ki. Basit. Sarmaşık.
İlk önce şunu al. Çantanı al. İlk önce bunları çanta. Bunlar. Makinenin arkaya. Nurefşan sen.
Ters mi insek?
Dur Nurefşan insin sonra ben ineyim.
Ay otur, sonra benim omzumdan güç al. Bir şey diyeceğim.
Arabaya çarpacağım diye korkuyorum.
Sen gel al, tampon ol.
İnerim de.
Ay şey düştü.
Tam bu kadar gel. Gel.
Nurefşan.
Çekiyor şu an değil mi? Esma şu taraftan omzuna tutup atla. Heh. Tamam kız kolaydı.
İyiydi ama kolaydı, bir şey yok.
Ne bile öne gel, ne bile. Ne bile daha oradan gelemiyor, nasıl atlayacak?
Görev başarılı.
Mission completed. Şimdi Ortaköy'den Martı ile Beşiktaş'a geldik. Birazcık zordu. <laughs> Ama başardık. Zaten trafiğe kapalı, otobüs falan geçmiyor hani. O yüzden biraz daha rahat gel, yani kendimize güvenerek geldik de tabii ben Kadıköy'de düştüğüm için artık binemiyorum tek başıma. Esma'nın arkasında geldim. Şimdi Beşiktaş sahildeyiz işte. Burada biraz takılacağız. Oturacağız. Sonra da eve gidip ağlayarak ders çalışacağız. Yarın ödev teslimim var biyotermodinamikten. Allah o biyotermodinamik bildiği gibi yapsın.
Normalde maraton Dolmabahçe'nin orada bitiyordu. Ama biz tabii ki de kaçak göçek yollardan Ortaköy'e geldiğimiz için dedik ki yine de dedik e, kapanış yerini bir görelim. Ama her şey bitmiş zaten. Bir şey kalmamış. Yollar da trafiğe açılmış. Biraz boşa geldik gibi. Buradan dağılacağız. Zaten çok yorgunuz. Şöyle gö- göstereyim etrafı da. Şu şekilde. Artık bayağı böyle polisler hala burası kapalı gibi ama şu tarafları açtılar. Böyle. Ee, bu da bizim bir günümüzdü. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.